E, merhaba arkadaşlar, adım Çağdaş. E, AltisTürk serverında Roleplay Gaming'de tayyyarciko olarak oynuyorum. E, bugün sizlere e, helikopterle nasıl e, kullanmanız gerektiği ile ilgili bir e, video hazırlayacağım. E, şimdi N P C'lerden e, helikopteri nasıl çıkartabiliriz? Bunu e, ilk başta göstereyim. Bu e, adamın adı N P C. E, bu kişilerden e, helikopter çıkartabiliyoruz. E, Vehicle Garage diyoruz. E, burada e, mevcut olan araçlarımız bölümünden e, helikopterlerimizi görebiliriz. E, oradan da ben e, herhangi bir tanesini, Orca'yı seçtim. Ve e, seçtikten sonra geri al tuşuna bastığımda e, helikopter alanına helikopterim çıkmış oluyor. Şimdi helikopterimin yanına gidiyorum. E, U tuşuna basıyorum. Helikopterim açılıyor. Ve e, helikopterin e, pilot bölümüne biniyorum. Evet, helikopterin pilot bölümüne bindim. U'ya basıyorum. Helikopterimi kilitliyorum başka kimse girmesin diye. Ondan sonra e, sol shift tuşuna basıyorum. Ve helikopterin pervanesini çalıştırıyorum. Bu arada helikopterim sağa sola kaymasın e, istiyorsanız e, yükselirken e, hover'ı açık tutmamız gerekiyor. Bunu da X tuşuyla yapıyoruz. X tuşuna bastığımızda sol üstte yukarı aşağı bir ok çıkıyor. Bu e, hover açık demektir. Yani e, düzgün bir şekilde yukarı aşağı inebiliriz. Shift tuşuna basılı tutuyorum soldan ve yukarıya doğru yükseliyorum. E, ondan sonra yapacağımız şeyler sadece ok tuşlarıyla ve W A S D tuşlarıyla yönlendirmek. E, X tuşuna tekrar bastığımda yukarı aşağı oku kayboluyor. Yani e, artık oklarla helikopterimizi yönlendirebiliriz. E, bu arada Kontrol M'ye basıp e, sağ taraftaki G P S'imizi de açalım ki e, yeşil alana girmeyelim. Yeşil alandan geçmek çünkü yasak helikopterle. E, helikopterle iniş alanları mevcut. Oralara inmemiz yasal e, ama diğerleri yasak. E, şimdi oklarla ileriye doğru helikopteri yönlendiriyorum. Sol e, üstte kaç metrede olduğum ve e, hızım e, gösteriliyor. Burada da e, ileriye doğru meyil verdiğimde e, helikopterin hızının e, arttığını görüyorsunuz. Ama bu arada da tabii e, yüksekliği de kontrol etmelisiniz. Yükseklik düşebilir. Bunu da tekrar yükseltmek istiyorsanız yüksekliği sol shift'e basılı tutun. E, meyil vermeyi kesin. Yani ileri ok tuşuna basmayı kesin. E, bu sayede yükselirsiniz. Bakın iki yüz metrenin üzerine çıktım farkındaysanız.
İleriye doğru tekrar meyil veriyorum ve helikopter hızlanıyor. Ee, mesela diyelim ki sağ tarafa doğru ya da sol tarafa doğru bir iniş yapalım. X'e basılı tutuyorum ve e, X'e bastım. Yukarı aşağı ok çıktı. Yukarı aşağı ok çıktığı anda helikopter kendiliğinden e, hızını sıfıra çekiyor ve dümdüz havada asılı kalıyor. Ha, asılı kaldığı anda ne yapacağız? E, Q ve E tuşlarıyla sağa sola e, dönebiliriz. Yani e, mesela kuyruğu çarpmamak için, düzgün pozisyon almak için. E, yere de inmek istiyorsak e, basacağımız tuş Z tuşu. E, Z tuşuyla yavaşça yere iniyoruz. Bu arada da tabii e, aşağıya bakmamız lazım. Bunu da alt tuşuna basılı tutup mouse'umuzla aşağıya doğru bakıyoruz. E, pozisyon uygun mu değil mi? E, ineceğimiz yer düzgün mü değil mi? Çünkü ona göre e, düzgün yere inmezsek kalkışımız çok zor olabilir. E, şimdi sol tarafa doğru biraz kaydırırsam orası daha düzgün, yol var o tarafta. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle şu tarafa doğru döndüm. Şöyle biraz okla ileri doğru gidiyorum. E, tam oraya doğru inmek istediğim için. Evet. E, şimdi tekrar Z'ye basılı tutuyorum. Z'ye basılı tuttukça bakın sol üstte görüyorsunuz. E, helikopter yükseklik kaybediyor. Yani bu da aşağıya doğru iniş yapıyoruz anlamına gelir. Ama dikkat edin, e, hızlı bir iniş yaptığınız anda yere çarparsınız ve çarptığınız anda aracınız bozulur. E, helikopteriniz bozulduğu anda e, içindeki benzin de boşalmaya başlar. Bu yüzden e, yavaş iniş yapın. Evet, yavaşça Z'ye tekrar basıp çekiyorum, basıp çekiyorum ve inişimi gerçekleştirdim. Scroll tuşuna basıyorum. Scroll tuşuyla oynarken engine off diyorum. Engine off dediğim anda motoru susturuyorum. U'ya basıyorum. Sol aşağıda açıldık, aracınız açıldı diyor. Scroll'u e, oynatıyorum. Get out diyorum e, araçtan çıkmak için. Araçtan iniyorum. E, tekrar U'ya basıyorum. Birisi binmesin diye. Ondan sonra mesela e, burada işimizi yaptık. İşte yasal işimiz olsun ya da illegal fark etmez. Ondan sonra mesela e, başka bir yere gitmemiz gerekiyor. U'ya bastım. Tekrar açtım. Pilot kabinine geçtim. U'ya bastım. Kapattım. Sol shift'e bastım. Helikopterin motorunu çalıştırdım. Ee, hızlı bir şekilde helikopterin motoru başlıyor çalışmaya. Sol shift'e basılı tutuyorum. Helikopter X'e basılı halde zaten solda yukarı aşağı, sol üstte yukarı aşağı oku var zaten. Bu da hover açık demek. Yani düzgün bir şekilde kalkabilirim. Evet, düzgün bir şekilde kalktım. yüz metreyi bir bulayım. Ondan sonra hover'ı kapatacağım. Evet, hover'ı kapatıyorum ve ileriye doğru meyil veriyorum.
Evet, Q ve E tuşlarıyla sağ Q ve E tuşlarıyla dönebilirsiniz. Ee, ok tuşlarıyla da meyil verebilirsiniz ya da böyle sağa sola doğru yan yatabilirsiniz. Ee, a, geri tuşuyla da şöyle yavaşlayabilirsiniz. İleri tuşuyla hızlanıyorsunuz. Yani ileri okuyla. Shift tuşuna bastığınızda yükseliyorsunuz. Z tuşuna bastığınızda iniyorsunuz. X tuşuna bastığınızda e, havada asılı kalma, iniş e, pozisyonuna geçiyorsunuz. Evet. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir e, videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.